Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için karnıyarık poğaça tarifimle geldim. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine üç yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bir paket kuru maya, üzerine ılık süt ilavesi yapıyorum. bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için sütün ılık olmasına dikkat edelim. Ardından bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. iki adet yumurta akı ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı malzemeler karıştıktan sonra kontrollü bir şekilde azar azar un ilavesi yapıyorum. Unun markasına ve kalitesine göre miktarı değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bir miktar un ilavesi yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yapıyorum. Tekrardan çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Unu her ilave ettiğimde yediriyorum. Daha sonra un ilave ediyorum. Çırpıcıyla karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya başlıyorum. Mayalı hamurları hazırlarken ne kadar iyi yoğurursak o kadar iyi sonuç alırız. Lütfen buna dikkat edelim. Pürüzsüz bir kıvamda olmalı. İyi bir şekilde yumruklayarak sekiz dokuz dakika boyunca hamuru toparlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi elime yapışmayan bir kıvamda. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaptım ve hamuru toparlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamur elimden de arındı. Artık elime yapışmıyor. Çünkü hamuru iyi bir şekilde yoğurduğumuzda elimize yapışmayacaktır. Gerçekten de yumuşacık bir poğaçadır. Tarifime güveniyorum. Güvenle hazırlayabilirsiniz. Çocukların beslenmesine, beş çaylarına yakışan bir tarif. Hamuru toparladım. Şimdi üzerini streç filmle kapatıyorum. Ardından temiz bir bezle de kapatarak oda ısısında kırk beş dakika mayalanması için bekletiyorum. Hamuru hazırladım. Hamur mayalanırken şimdi iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. dört adet orta boy patatesleri tencerenin içerisine doğruyorum. Dakikalar içerisinde haşlanacaktır. Üzerine bir litre su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ederek kaynatıyorum.
Patatesler piştikten sonra içerisindeki suyu tamamen süzdürüyorum. Ve patatesler şu anda sıcak. Patates eziciyle patatesleri eziyorum. Bu işlemi çatalla da yapabilirsiniz. Bir küçük soğanı ince bir şekilde doğradım ve tavanın içerisine aldım. Üzerine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve soğanları kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra bir silme yemek kaşığı biber, domates karışık salça ilavesi yapıyorum. Baharat miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Pul biber ve karabiber kullandım. Ezmiş olduğum patatesleri ilave ediyorum. Artık ocağın altını kapatıyorum. Salça ve patatesler birbirine karışana dek karıştıralım. Şu anda ocağın altı kapalı, sadece karıştırıyorum. Bir miktar da karabiber ilavesi yaptım. İç harcımız hazır. Geniş bir tabağın içerisine alıyorum. Bu sayede kolay bir şekilde soğuyacaktır. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. İç harcı soğumaya bırakıyorum ve hamurumu kontrol ediyorum. Aradan kırk beş dakika geçti. iki üç katına çıkmış, çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hamurun gazını alıyorum. Bu sayede hazırlamış olduğumuz poğaçalar maya kokmayacaktır. Hem de geç bayatlayacaktır. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. Hamurun gazını aldım. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum. Hamurun gazını alırken de bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ sürdüm elime. Bu sayede hamur elime yapışmadı. Görmüş olduğunuz gibi hamur tezgaha da yapışmıyor. Hamur kesme aparatıyla iki eşit büyük bezelere ayırıyorum. Ardından rulo bir form vererek altı eşit bezeye bölüyorum. Toplamda on iki adet beze hazırlıyorum. Bezeler mandalina büyüklüğünde. Bezeleri yuvarlıyorum. Bütün bezelerin eşit olmasına dikkat ediyorum. Hamur çok yumuşak ama görmüş olduğunuz gibi kullanmış olduğum sıvı yağdan dolayı tezgaha ve elime yapışmıyor. Bu sayede undan yardım almamıza gerek yok.
Hazırlamış olduğum bezelerden bir tanesini alıyorum ve merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ardından hazırlamış olduğum ve soğutmuş olduğum patatesli iç harçtan iki yemek kaşığı kadar içerisine koyuyorum. Açmış olduğum bezenin tam ortasına koyuyorum. Kenarına da çizikler atıyorum. Ve her iki tarafını da birleştirerek ortasına boşluk kalacak şekilde karnıyarık bir form veriyorum. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi karnıyarık poğaçamızın şekli hazır. Şimdi bir tane daha yaparak sizlere göstermek istiyorum. Ben altı adet poğaçaları patatesli hazırladım. altı tanesini de kaşarlı hazırladım. Dilerseniz sadece patatesli, sadece kaşarlı ya da kıymalı vesaire hazırlayabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Hazırlamış olduğum karnıyarık poğaçaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Yarım saat boyunca tepsi mayası için üzerine kapatarak bekletiyorum. Mayalı poğaça hazırlarken en önemli püf noktası tepsi mayasıdır. Lütfen buna dikkat edelim. Şekil vermiş olduğumuz poğaçaları tepsiye aldıktan sonra mutlaka yarım saat boyunca dinlendirelim. Bu sayede çok güzel bir şekilde kabaracaktır ve poğaçalar pişince yumuşacık olacaktır. Yarım saatin sonunda ayırmış olduğum yumurta sarılarını fırça yardımıyla karnıyarık poğaçaların kenarlarına sürüyorum. Daha sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Fırın ısısı değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Ben toplamda yirmi dakikada pişirdim. Üzeri nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Fırından almış olduğum poğaçaları ılıması için tezgahta bekletiyorum. Üzeri açık bir şekilde bekletiyorum.
Daha sonra ılıyan poğaçaları görmüş olduğunuz gibi harika görünüyor. Şimdi sizlere bölerek içini, yumuşaklığını ve ne kadar iyi piştiğini göstermek istiyorum. Kaşarlı, patatesli poğaçalar harika oldu. Görmüş olduğunuz gibi karnıyarık bir şekilde de çok güzel bir şekilde pişmiş. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Dilerseniz çocukların beslenmesi için, beş çayı için harika olacaktır. Hem görüntüsü hem de yumuşaklığı oldukça güzel bir poğaça hazırladım. Tarifime güveniyorum. Siz poğaçamın son halini izlerken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.